Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Akyazı Belediye Başkanım ve kıymetli misafirlerimiz Sayın Bitlis Kavakbaşı Belediye Başkanım, Sayın Bitlis Günkırı Belediye Başkanım, çok değerli protokol mensuplarımız, kıymetli muhtarlarımız, güzide basın mensuplarımız ve Sakarya Büyükşehir Belediyesi ve basın mensuplarımızın sosyal medya hesapları üzerinden bizleri izleyen kıymetli hemşehrilerimiz. Gün geçmiyor ki şehrimiz yeni ve vizyoner bir projeye uyanmasın. Kadim medeniyetlerin diyarı Sakarya'mız, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem Yüce'nin himayelerinde uzun soluklu dev yatırımlarla mümkün olan en kısa sürede buluşuyor. Altyapımızın kalitesi her geçen gün artarken şehrimizin gelecekte ortaya çıkacak ihtiyaçları da bugünden çözüme kavuşuyor. Şehrimizin her bir ferdine, sokağına, mahallesine en hızlı tedariği ve sevki yapma kabiliyetimizde çok önemli bir rol oynayacak SASKİ Hanlı Depolama Merkezimizin, profesyonel arşivleme alanımızın, hareket ve çözüm eylemlerimizi hızlandıracak filomuza yeni kattığımız iş makinelerinin tanıtımına hoş geldiniz diyerek Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Yüce Beyefendi'yi hitaplarını yapmak üzere teşriflerini kürsüye arz ediyorum. Buyursunlar başkanım.
Çok saygıdeğer Akyazı Belediye Başkanım ve Bitlis'ten teşrif eden kıymetli belediye başkanlarım, çok kıymetli çalışma arkadaşlarım, değerli Kaynarca Muhtarlar Derneği Başkanımız ve muhtarlarımız, çok değerli sivil toplum kuruluşların temsilcileri, değerli çalışma arkadaşlarım, çok kıymetli hazırun ve çok değerli basın mensupları. Her birinizi bu güzel lansmanımıza hoş geldiniz diyorum ve lansmanımızın hayırlı olmasını Cenab-ı Mevla'dan niyaz ediyorum. Belediye başkanlarımız ve protokolü basın lansmanı olduğu için davet etmedik. Bu tamamen bizim kendi bünyemizdeki faaliyetlerimizin bir lansmanı, basın lansmanı olarak programladık. Ama ciddi manada arkadaşların katılımı da bizi ziyadesiyle mutlu etmiştir. Numan Bey bir aramızda, Süleyman abi aramızda. Onun için tekrar bütün katılımcılara hoş geldiniz diyorum, tebrik ediyorum. Malum SASKİ Hanlı Deposu tanıtımı, profesyonel arşiv sistemi, bunun tanıtımı, yeni iş makinelerimizin tanıtımı münasebetiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz.
Değerli katılımcılar, Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak tüm birimlerimizle birlikte malum bizim 5 ana temel birimimiz var. Bir ana gövde Büyükşehir, hemen akabinde SASKİ, akabinde Belpaş, akabinde Fidan AŞ, akabinde Sera AŞ. Hepsi ayrı ayrı mitoz bölünme gibi kendi iş dünyalarında çalışan bir bağla Büyükşehir'e bağlanan birimlerimiz. Her biri farklı faaliyet gösteriyor. Biri üst yapıda, bir tanesi altyapıda, biri pazarlamada, biri üretimde, tarımsal üretimde, diğeri de bitkisel üretimde, hayvansal üretimde. Yani her biri farklı farklı faaliyetler gösteriyor. İşte bugün burada SASKİ'nin şu andaki açılımını ve ilave araçlarımızı ve arşiv depomuzu sizlerle paylaşmak üzere bir araya geldik. Bir yandan hemşehrimizin hayatını kolaylaştırmak için projeler üretiyoruz. Bir yandan da şehrimizi yarınların güçlü Türkiye'sini hazırlayacak vizyon projeler geliştiriyor ve yatırımlar yapıyoruz. Tüm bunların yanı sıra kamunun sahip olduğu ekipman ve bilgiyi muhafaza ediyoruz. Değerli Hazirun, Sakarya Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü olarak, yani SASKİ olarak kısaltım ismiyle depolarımızı iyileştirmek, sahip olduğumuz ekipmanın muhafazasını sağlayıp bakımını yapabilecek kapasiteye erişmek adına bir dizi çalışma yürüttük. Sizlere yürüttüğümüz bu çalışmaların bir ürünü olan Hanlı Deposu'nun tanıtımını gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Hayata geçirdiğimiz bu depo sayesinde şehrimizin farklı bölgelerinde bulunan ve zaman zaman kısmi karışıklıklara yol açan depolama uygulamasından kurtulmuş oluyoruz. Bundan böyle tüm ekipmanlarımız aynı yerde olacak ve kolaylıkla bakımı yapılacaktır. Gerekli tedbirlerle en iyi şartlarda muhafaza edilmiş olacaktır. Hanlı yerleşkemiz toplamda 133 bin metrekare alan üzerine kurulmuştur. Bu alanda 85 bin metrekaresi açık depolama alanıdır. Yaptığımız çalışmayla geçmişte 2300 metrekare olan kapalı hangarımızı genişleterek iki misli %100 katlamış olduk. Yani 5000 metrekareye çıkardık. Hatta %100'den daha fazla. Mevcut halinden iki katına, iki katından fazlasına çıkarmış olduk. 2000 paletlik depolama alanımızda 3250 palete çıkarttık. Depo alanımız toplamda 2000 çeşit ürünü aynı anda muhafaza edebilecek kapasiteye ulaşmış oldu.
Kıymetli hazırım, bugün sizlere tanıtacağımız bir diğer uygulamamız ise SASKİ arşivinin layıkıyla bir araya getirilmesi olmuştur. Yıllardır yapılan iş ve işlemler sırasında biriken kamuoyuna ait bilgiler çeşitli bölgelerde arşivleniyordu. Arşivlerdeki bu çeşitlilik zaman zaman malzemenin bakımını ve korunmasını da zorlaştırıyordu. Han'da kurduğumuz profesyonel arşiv sistemi ve inşa ettiğimiz bina sayesinde bundan böyle kamuya dair bilgiler gerektiği gibi arşivlenip muhafaza edilecektir. Kurduğumuz sistem sayesinde SASKİ'nin önümüzdeki takriben 30 ile 50 yıllık zaman dilimi içinde arşiv sorunu ortadan kalkmış oldu. Bu boyutta 80 bin standart klasör kapasiteli ve 540 metrekare alana sahip bir arşiv binamız hizmete girmiş oldu. Yani 50 yılın hesabını bugünden yapmış olduk. Depolama alanı ve arşiv sistemi için toplamda 2.500.000 lira yatırım yapmış olduk. Depolama alanı ve arşiv bölümü dışında yine Hanlı yerleşkesinde 600 bin liralık yatırımla 300 metrekarelik bir hizmet binasında inşa etmiş olduk. Kıymetli hazırım, bugün sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyduğumuz üçüncü husus ise edindiğimiz iş makineleri olacaktır. Ne derler? Alet çalışır, usta övünür. Yani evvela alet. Övünmek için alete ihtiyaç vardır. İşte onlar da bizim makinelerimizdir. Alet edevattır. Bugün Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak hemşehrilerimize kesintisiz ve verimli hizmet sunmak adına ekipmanlarımızı sürekli yenilemeye gayret ediyor ve ilaveler olarak arttırıyoruz. Hatta bazı durumlarda ülkemiz için çok yeni olan projelerimizin hayata geçirilmesi adına gerekli olan iş makineleri ve ekipmanları kendimiz yapmak zorunda kalıyoruz. Ne gibi? Malumunuz Türkiye'nin en önemli endüstriyel kenevir üreticisi artık Sakarya olmuştur. Ve Sakarya Belediyesi bünyesinde yapılmaktadır. Netice itibariyle ancak kenevir hasat için gerekli iş makinelerini bulmakta zorluk çekiyoruz. Yerli makineler adeta yok denilecek kadar azdır, hatta bulmakta zorluk çekiyoruz. Yok kelimesi kullanmak istemiyorum. Mevcut araçlar da Sakarya'nın toprak yapısına ve bizim arzu ettiğimiz hasadın yapılması uygun değil. Var olanlarda. Ne yapalım? Hal böyleyken biz de ne yapıyoruz? Kendi mühendislerimizle bir araya geliyoruz ve geldik. Gerekli makinenin tasarımını kendimiz yaptık. Hatta üretimini kendimiz de gerçekleştirdik. Şimdi kendi öz makinelerimizle Sakarya Büyükşehir Belediyesi'ndeki mühendislerimizin marifetiyle yapmış olan makinelerimizle artık kenevir üretiminin ne gerekiyorsa makinenin tarıma geçmiş olduk. Hayırlı olsun diyorum.
Hasılı hemşehrilerimize en iyi şekilde hizmet etmek için hem daim ekipmanlarımız yeniliyor, gerekirse kendimiz üretiyoruz. Artık Sakarya Büyükşehir makine de üretmeye başladı. Kendi alet edevatını üretmeye başladı. Bu da gelmiş olduğumuz en sevindirici noktalardan bir tanesidir. SASKİ olarak 3 milyon 600 bin liraya yeni makineler alarak bu konvoyumuzu ilave etmiş olduk ve bu konvoyumuzu büyüttük. Kamunun kaynaklarını israf etmeden en verimli şekilde kullanmak adına yaptığımız araştırmalar sonucunda uygun fiyatla tedarik ettiğimiz bu kanal aracımızı şu anda birlikte hizmete sunmuş oluyoruz. Bunların da değeri 7 milyon TL'lik bir yatırımı gerçekleştirdik. İşte karşınızda yeni kanal araçlarımızla Sakarya'mıza hizmet edecektir. Kıymetli hazırım. Yaptığımız depo ve arşiv binalarının, geliştirdiğimiz depolama ve arşiv sisteminin ve satın aldığımız iki iş ve çeşitli makinelerimizin şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. İnşallah yakında ulaşımla ilgili otobüslerimiz için de gerekli ihale aşamasına geldik. İnşallah Sakarya'mıza ulaşım rahatlatmak adına yeni otobüsler alıyoruz. Hem körüklü hem körüksüz. Onu da inşallah yakında lansmanını yapmak üzere sizlerle bir araya geleceğiz. Ben bu duygularla Sakarya Büyükşehir'in Sayın sunucunun ifade ettiği gibi her hafta bir açılış, bir temel, açılış, temel, açılış, temel devam ediyor. Her hafta bu. Dolayısıyla artarak devam edecektir. Şükürler olsun yüzün üzerinde projeyi hayata geçirdik. Hayata geçirmeye devam edeceğiz. Sakarya Büyükşehir'in bünyesinde çalışan, başta başkanı yani şahsım olmak üzere bütün çalışanlar hepsi Sakaryalı'nın, 1 milyon Sakaryalı'nın hizmetkarıdır, hizmetindedir. Bütün emelimiz budur. Amirlik memurluk kendi içinde hiyerarşi yapıdır. Vatandaşa karşı her bir hizmetkarız. Ve hizmetkar olanla mutlu yaşıyoruz. Dolayısıyla Mevlam bu hizmetkarlığımızı hayırlı etsin. Daim eylesin. Başarılı, hayırlı, vatandaşımıza dokunan, ülkemize katkı sağlayan hizmetlere vesile olması temenni ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyor. Hayırlı olsun.
Ve filomuza yeni kattığımız iş makinelerimizi hep beraber göreceğiz.
Geçmeyin belediye bu iş bu hale geldi.
Burada içme suyu ek parçalarımız var. Ufak parçalarımız 1500 çeşit alanda paletli 1500 malzememiz burada ve 3 tane arşivimizde sergilenmekte.
Kıymetli katılımcılarımız, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız ve himayelerimiz, kıymetli misafirlerimiz bir nolu depomuza girmeye başladılar.
Korunaklı bir şekilde muhafaza edilmiş bulunmakta.
Yani arkadaşlar 1500 çeşit malzeme bu şekilde sandıklarda.
Bizler de Büyükşehir Belediyesi olarak teşrif eden tüm misafirlerimize şükranlarımızı arz ediyor.
Yani her an ne ihtiyaç varsa hazır vaziyette depomuzda bulunmuş oluyor.
Sakarya'mıza, şehrimize her bir ferdine hayırlar
Evet, 1500 çeşit ürünümüz
Gezelim.
getirmesini tekrar diliyoruz.
gezebilir.
Hoşça
Şöyle bak.
Hadi hadi hadi. Hadi arkadaşlar.
Her bir sandık ya palet farklı bir ürün değil mi?
Aynen, bunlar kaplı ürünler mesela ufak bağlama paleti. Yani ürünlerimiz yıllık zaten bir yıl içerisinde fiyatına sunuyoruz.
Özkan Bey böyle geçebiliriz.
Tabii tabii böyle dönelim.
Geçip öyle çıkalım.
Evet, benim de en çok sevdiğim yatırımlar bunlar arkadaşlar. Hani ben sanayiden geliyorum ya, fabrikacılıktan, efendim söyleyeyim fabrika yönetimlerinden. Bu fabrika işi yatırımlar benim en çok sevdiğim konulardır. Mevlam burada da aynı fabrikalar gibi. Bunlar fabrika kuran fabrikalar.
Başkanım. Şimdi bunlar hep eski halleri böyle. Şöyleydi. Biz bunları şöyle dışarılarda daha gezdireceğim. Çok kötü şartlardan iyi şartlara getirdik Allah'ın izniyle.
Elhamdülillah. Daha bu kadar oldu. Daha ne olacak yani? Pırıl pırıl.
Bereket meselesi galiba değil mi?
Hani?
Bereket meselesi.
Allah.
Ekonomiyle falan olduğu için.
Yok canım, bak alakası yok.
Başkanım çok güzel olmuş. Çok harika yani.
Yani bu kadar olur yani.
Çok güzel olmuş.
Her şey tertipli, düzenli.
Biraz açılıyoruz.
Evet.
Bu kadar olur.
Tabii tabii gireceğiz hocam. Gireceğiz, hepsine gireceğiz.
Daha bundan iyisi can sağlığı. Artık en tepe noktası. Üst seviyede bir arşivleme. Hazır. Çünkü hemen bir yere malzeme lazım olduğu zaman anında tedarik edebiliyorsunuz.
Faruk durduracağız şurada. Durduralım, evet abi. Çekeceğiz çekeceğiz, durduracağım.
Elinizde koyduğunuz gibi bulabiliyorsunuz.
Şurada durdurayım değil mi? Şurada durdurayım.
Evet.
Evet, alalım abi. Hadi arkadaşlar biraz geri gelelim. Biraz geri gelelim.
Arkadaşlar, bize selam var desin. Kızların yerine de kaldı burada. İşte ağaçları. Abone ilişkileri.
Abone sözleşmeleri.
2018 yılı abone sözleşmesi. 3257 abone.
80 bin klasörlük arşivimiz önümüzdeki 30 yıllık SASKİ'nin, Büyükşehir Belediyesi SASKİ'nin artık arşiv sorunu kalmayacak. Profesyonel standart dosya planlarına göre hepsini klasörleyeceğiz. Muhafazalı bir şekilde birazdan resimlerde görüp şeylersiniz.
Mesela
Çok büyük bir arşiv sistemi yaptık.
Tığcılardan Hüseyin Boz'un şu anda Arşivler Sözleşmesi burada. Ayşegül Uras, Köprübaşı Mahallesi.
Abdülvahit Uygar burada sözleşmesi. Umut Filya Kemalpaşa Mahallesi sözleşmesi burada. Yani bütün 600 bin küsür vatandaşımızın 600 bin vatandaşımızın sözleşmeleri burada. Haber
Başkanım, bunların yedeği var mı?
Dijital, bunlar manuel. Bir de bunun bilgisayar kısmı var. Bilgisayarda sorun varsa manuelde sorun yok. Yani bunlar klasik depolama sistemlerinde. Burada sorun varsa bilgisayarda var. Hepsi bunlar yedekli. Yani bütün abonelerimizin her birinin teker teker dosyaları burada belli. Yani bir vatandaşımız
Blok blok yaptık. Bir daha arşivlerle alakalı bir sıkıntı
Evet, Anadolu Ajansı alsın.
Neşat Çetin.
Senin de elin var.
Ya olsun çok belli. Evet muhtar, baş muhtar. Sağ ol. Bu kadar malzeme. Yani ne kadar çalışıldığını ifade etmek istiyorum. Bunlar hepsi döşeniyor ve evlere su olarak götürülüyor. Hizmet. Sağ olun.
Başkanım bozmuyoruz efendim. Tamam başkanım.